Dur.
Bir tane vurdum. Oo!
Mehmet Zorlu.
Çıkıyor muyuz?
Kapat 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 kapat. Çıkmıyoruz Mustafa, ne çıkması ya?
Başkası lootlar. Başkası lootlar. Abi.
Ben tutuyorum, al loot'unu al. İç kapıyı tutuyorum. First aid'i var mı? Bana onu söyleyin.
Hiçbir şey. Çırılçıplak geldi.
Vay ayı vay.
<laughs>
Hiçbir şey yok derken ayı gibi çekti her şeyi. Ya benim çantam yoktu. Her şey geldi çekti bu arada.
Böyle ağlayacaksak bu oyun oynanmaz yalnız Halit. Allah kahretsin. <laughs>
Bomba attılar. El bombası.
Gel gel. Abi el bombası o.
Smoke'la içeri, smoke'la. Allah kahretsin. Tut artık. İçeride adam olabilir. Aa, adam var içeride.
Nasıl var içeride? Ne ara girmiş? Silah reloadluyorum, silah reloadluyorum. Bakalım köküne kadar, köküne kadar. Ya çanta vardı, onu alamadım.
Adamın çipini aldım gençler. Düşme Ahmet'im. Dışarıda ses var.
Adam tam üstümde ya.
Üstümüzden geliyor ya. Üst katımızdan.
Tam üstümde. Kafa uzatılacak bir şey yok.
Oha, cesarete bak.
Oha bu ne cesaret? Zaten bizim buradan çıkma amacımız yok.
Aynen.
<laughs> Mustafa telefonuna bak ya.
<laughs>
Kalkın da tam önüne koymuş ya <laughs> yani.
Abi çok iyi nokta.
Aa, flash attı.
Abi geliyorlar abi.
Geliyor geliyor.
Hayvan gibi kör oldum.
Ben iyiyim. Onda sende.
Öldü.
Allah!
Sol yukarı, sol yukarı.
<laughs> Mustafa koru bizi. Mustafa erkek.
Dur.
Smoke at, smoke at, smoke yok mu?
Oğlum yanar adam molotofladım işte.
Seri smoke'la, seri smoke'la. İçeriği smoke'lamışsın biri.
Yok bende yok.
Halit.
Yok, bekle, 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 bekle. Tamam.
Kaldır abisi. Ya mal gibi. <laughs> Sen de loot'a gidiyordun değil mi? <laughs>
Evet, hayvan gibi öldü yanımda. <laughs>
Hiç değişmez. Biz aynı.
Yalan yok. Yalan yok, yalan yok.
Ya.
Ya adam bombası bitti bu arada.
Tamam. <laughs>
Lazım yok, sen öleceksin.
İsraf olmasın abi. Bizim derdimiz başka yani.
<laughs> Mustafa.
Efendim.
Bir tane kit at abi. Bir tane kit at. Hiçbir şey yok. Otomata basıp basıp duruyor.
Şuradan çıkacak şimdi.
Yani o flash attın. Niye çıkmıyorsun? Adamın ismi bak. Adamın ismine bak. Boom be.
Arkanda Mustafa.
Tamam, bitir bitir bitir.
Tutayalım içeride.
Oo, kaldır Halid'i.